Şimdi bütün bu tartışmaların varacağı bir tek yer var. Ee, Mustafa Kemal bizim aramızdaki tek hukukçudur. Ya bir afet hukukuna ihtiyacımız var.
Yani afet hukuku, bakın önemli burası yani.
Yani biz
Önemli burası gerçekten özel bir çalışmaya ihtiyaç olduğu aşikar.
çalışma demeyeceğiz buna. Hayır, adını koyacağız. Yani biz, e, ben mesela kendi herhalde Ardan için de aynı şey, e, hatta Mustafa Kemal için de aynı şey. Ya bu ülkede demokrasiyi tartıştığımız e, süreçleri hatırlayalım. Yani gerçi bu tartışma şimdi biraz kamete uğramış gibi görünüyor ama yani daha düne kadar yani demokrasiyi harıl harıl tartışan bir ülkeydik biz. Neyin üzerinden tartıştık demokrasiyi? Kopenhag kriterleri üzerinden tartıştık. Yanlış mı? Kopenhag kriterleri.
Evet.
Ama şimdi e, biz e, medeni hukukumuzu işte İsviçre'den aldık vesaire. Şimdi bakacağız bu dünyada deprem hukuku konusunda tecrübelerinden, muktesebatından faydalanacağımız herhalde e, dünyadaki tek ülke Japonya. Başka ülkeler de var ama Japonlar herhalde bütün dünyadaki uluslardan bir adım daha ileridedirler. Öyleyse e, biz bir kere e, Afet Bakanlığı diyoruz. E, bu Afet Bakanlığı'nı hangi hukukun üstüne oturtacağız? Artık depreme yönelik, kentsel dönüşüme yönelik, tamam bunlar konuşulabilir, zaten konuşulacak. Ama hepimizi bağlayacak o e, evimi istediğim gibi yapmazsam ben sana akrabam da olsam oy vermem diyen vatandaşı da e, değiştirip dönüştürecek e, bir hukuka ihtiyaç var bu ülkenin. Bir kere bunun altını çizmek lazım. E, tabii bu e, yoğun e, çalışmalar sırasında işte betonu bilmem işte ne kullanılacak miktarı falan. Şimdi bakınız e, televizyonlara bağlanıp konuşan bütün emlakçılar, bütün emlakçıların söylediği bir tek şey var. Vatandaş bağımsız ev arıyor. Yani e, durumu e, el veren insanlar bağımsız ev arıyorlar. Bağımsız ev ne demek? E, işte de, yani işte bir katlı ya da şu an mesela İstanbul'da benim tanıdığım e, çok arkadaşım var. Tek katlı, tek kat. Hani eskiden işte dubleks, tripleks gibi bir moda vardı. Şimdi hali vakti yerinde olan insanlar ikinci katı bile fazla görüyorlar. Var yani birçok yerde e, rastlıyorsunuz bunlara. Tek kat yapıyor. Demiri şu kadar kullanıyor, camı şu kadar kullanıyor. Bunlar ayrı şeyler. Ama bütün bunlar sonuçta e, maddi bir şeyi gerektirir mi? Evet, gerektirir. Yatay şehirlere ihtiyaç var vesaire. Ama bütün bunların bizim şu an sahip olduğumuz muktesebatla, hani e, bazı arkadaşlarımız diyor ya aslında yasalar vardı da e, ama işte uygulanmıyor falan. Bence öyle değil durum.
Bence durum öyle değil. Ben şöyle hadiseler biliyorum. E, belediyeden ruhsat alamıyor, gidiyor başka bir kurumdan alıyor. Belediyenin e, muhtesebatı e, izin vermiyor ama başka bir kurumumuzun her nasılsa muhtesebatı izin veriyor. Dolayısıyla ortak bir hukuka ihtiyaç var.